Bilişsel davranışçı terapi, günümüzde psikoterapilerin en güçlü bilimsel temele sahip yaklaşımlarından biridir. Ancak bu yöntemi sadece teorik düzeyde bilmek yeterli değildir. Etkili biçimde uygulayabilmek için yapılandırılmış ve sistematik bir eğitim sürecine ihtiyaç vardır. Psikoloji Akademisi'nin sunduğu B D T eğitimi bu noktada önemli bir boşluğu doldurmaktadır. Eğitim, danışanla yapılan çalışmalarda en sık kullanılan teknikleri sadece açıklamakla kalmaz. Vaka formülasyonu, otomatik düşüncelerin analizi, bilişsel yeniden yapılandırma ve davranışsal deneylerin nasıl yapılacağı konusunda örnekler ve uygulamalarla gösterir. Böylece katılımcılar öğrendiklerini sahada uygulayabilecek düzeye gelir. Psikoloji Akademisi'nin farkı eğitimin içeriğinde ve eğitime olan yaklaşımındadır. yirmi yıllık B D T tecrübemle hazırladığım bu program güncel araştırmalarla uyumludur ve kanıta dayalı bir çerçeveye sahiptir. Katılımcılara sadece bilgi aktarılmaz. Süpervizyon, uygulama ve geri bildirimle desteklenmiş bir öğrenme süreci sunulur. Bu da psikoterapi alanında mesleki yeterliliğini geliştirmek isteyen ruh sağlığı uzmanlarına güçlü bir donanım kazandıracaktır. Kısacası, Psikoloji Akademisi'nden alınan B D T eğitimi, teorik bilgiyi pratiğe dönüştürmek, güncel bilimsel yaklaşımları içselleştirmek ve terapötik becerilerini güçlendirmek isteyen ruh sağlığı uzmanları için değerli bir yatırım olacaktır. Bu eğitim sadece mesleki bilgi edinmek için değil, aynı zamanda psikoterapi pratiğinde güven ve yetkinlik kazanmak için de önemli bir süreçtir.